Komünizm dünyayı kapsayan bir ideolojidir. P K K Avrupalı Marksist, komünist derin devletler tarafından yönlendirilmektedir. Bunlar bir aile gibidir ve tek merkezden yönetilirler. Komünizm dünyayı kapsayan bir ideolojidir. Komünizmi destekleyenlerin nihai amacı bütün dünyaya komünist düzen kurmaktır. Dolayısıyla ana hedef P K K'nın sadece bölgesel hakimiyeti değil, P K K desteğiyle Türkiye'nin batısında da komünist rejim oluşturmak ve Türkiye'yi Doğu Komünist Türkiye, Batı Komünist Türkiye olarak ikiye ayırmaktır. Sonra da bütün Orta Doğu'ya komünizmi hakim etmek amaçlanmaktadır. Bu projeyi de dünyadaki tüm komünist partiler ve komünist derin devletler destekleyip organize etmektedir. Avrupa Birliği bu oyun bozulmazsa çok yakın bir gelecekte Avrupa Komünist Birliği ismini alacaktır. Bu sebeple şimdiden komünizmin şiddetle karşı olduğu din, devlet, ahlak, aile gibi gerçekleri ortadan kaldırmak için yoğun bir gayret içerisindedirler. Yine aynı nedenle yaratılışçılık tabir edilen bütün kainatı ve canlıları Allah'ın yarattığı inancını yasaklamak için tedbirler almaktadırlar. Fransa'da yaratılış atlasının yasaklanmaya çalışılması bu tedbirlerden sadece bir tanesidir. Bu vahim duruma karşı yoğun bir inanç seferberliği şarttır. Türkiye'de de komünistlerin devlet çetesinin birçok elemanının her tarafa sızdığı halk tarafından bilinmektedir. Hali hazırda gizli olarak halk arasına, devletin birçok kurumuna ve basına dağılmış komünist devrimci, materyalist, Darwinist binlerce eski militan kendilerini gizlemiş olarak kendi komünist ideallerine ulaşmak için faaliyet halindedirler. Bunlar açık veya gizli olarak P K K'yı desteklemektedirler. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İnkar edenler birbirlerinin velileridir. Eğer siz bunu yapmazsanız, birbirinize yardım etmez ve dost olmazsanız, yeryüzünde bir fitne ve büyük bir bozgunculuk, fesat olur. Enfal suresi yetmiş üç.